Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün ne yapacağız? Renklilerle yıkanmış bir beyaz kıyafetiniz varsa onu nasıl düzelteceğim onu göstereyim. Bununla ilgili daha önce paylaştığım leke çıkarıcı videoları var. Bu yapmış olduğum karışımı göstereceğim karışımı. Koltuk altı sararmaları, gömlek yakası sararmaları, sararmış kıyafetler, işte terden dolayı sararmış, leke olmuş şeyler için uygulayabileceğinizi söylemiştim. Son zamanlarda bunu çok fazla yazan var. Benim de başıma geldi. Sağ olsun kızım, kıyafetlerini sepete at dedim. Siyah kotun içine beyaz bluzu paça kısmına girmiş. Yani silkeleyerek koyarım ama düşmemiş işte. O da ne yapmış? Bildiğiniz kırık beyaz bluzu olmuş size açık gri bir renge dönüşmüş. O zaman da çok koyu yıkamıştım. Normalde mesela ben beyazlarla bazen böyle hani çorap kaçıyor, bilmem ne kaçıyor renkli olarak. Onlar boyamıyor ama kot tarzı şeyler ya da böyle boyamaya çok müsait şeyler bazen boyayabiliyor. İç çamaşırı olur, çorap olur, atlet olur, tişörtler olur. Sivit tarzı, kazak tarzı şeyler de olmayabilir çünkü sıcak su dökmeniz gerekiyor. Onları zarar verebilir. Soranlar olursa şimdiden onu söylemiş olayım. Genelde zaten böyle lekeli şeylerde göstermiştim. Etkisi gayet iyi oluyor. Şu yanda çıkacak olan bluzu griliğini görebilirsiniz. Zaten uygulama aşamasında nasıl bir gri renge dönüştüğünü görebilirsiniz. Uygulamaya geçeyim. Orada da anlatacaklarımı anlatacağım sizlere. Bluz kurudu. Sonucunu da o videonun sonunda göstereceğim sizlere. Ben malzemelerimi hazırladım buraya. Grileşmiş olduğunu size böyle göstereceğim. Çünkü beyaz ışık yanıltabilir. Bakın şimdi şöyle grileşmiş olduğunu görebilirsiniz tişörtün. Şimdi bunun baskıları var. Baskıları olduğu için çıkartmaması adına, çünkü böyle boya gibi bir şey. Sıcak suyumu kaynattım ama 10 dakikadır bu şekilde havalandırıyorum. Yani kaynak su dökmeyeceğim. Şunlara zarar vermesin diye. Daha farklı işte böyle sararmış çamaşırlarda baskı falan yoksa direkt kaynamış su dökün üstüne. Çamaşır sodası kaynama derecesi var ya. Çünkü daha çok çamaşır sodasıyla sıcak su derece arttırdığı için çamaşır sodası, ondan dolayı resimlerine zarar vermemesi için beklettim ben. Benim leke çıkarıcım dediğim gibi belli. Arap sabunu, bulaşık makine parlatıcısının sıvısının su renginde olan çamaşır sodası. Bunu kaç sene önce gösterdim sizlere bilmiyorum. Ölçülü olanı da var ama ben şu an göz kararı koyacağım tişörte göre. Şöyle bir kap aldım. Hatta şurada yapayım. Şimdi bu tişört baskılı olduğu için ters çeviriyorum. Bildiğiniz gri olmuş tişört. Şu kısmında bir yerinde bir leke gibi bir şey de yapmış. Şuraya bakın. Süt gibi bir şey mi damlatmış? Ne yapmış? Oradan o da gözüküyor.
Böyle bunu koydum. Şimdi sıcak sudan biraz koyacağım ki çamaşır sodası hani taşlaşmasın diye. Çamaşır sodası soğuk su koyun. Onun ısısını arttırdığını görürsünüz. Dolayısıyla makinede de çamaşır sodası koyduğunuz zaman renkliler için özellikle dereceyi ya 30'da ya 40'ta tutun. Deviri de düşürün. Şimdi bunu soranlar oluyor. Her defasında da söylüyorum. Bunlar makinenin içine bu olduğu için direkt konmaz ve makine soğuk su alıyor ya ilk başta. Deterjanın etkisi zaten bitiyor orada. O yüzden batırıp böyle grileşmiş, sararmış, leke olmuş bir bluzu yapabilirsiniz. Lekesini çıkartabilirsiniz, etkisini arttırabilirsiniz. Şimdi ben bunu çamaşır sodasını göz kararı koyuyorum. Çiçeğin marka 101'den. Bu da Mis'in Arap sabunu. İlk önce şeyi koyacağız ama. Arap sabunu çünkü çamaşır sodasını taşlaştırıyor. Şimdi parlatıcı da göz kararı. Bakın şu kadar var. Bu BİM'den böyle köpük olmasını sağlıyor. Bunun hepsini koydum zaten, şu iki parmak kadar bir şey vardı. Çamaşır sodası parlatıcıyla buluştuğu zaman parlatıcının kokusu çıkıyor. Bunu her defasında söylüyorum. Bu esnada bir kapakta ya da işte tişörtün durumuna göre ya da çok fazla varsa dediğim gibi çamaşıra göre. Bunu da böyle koyacağım. Bunu bekleteceğiz. Beklettikten sonra renk açılmasına göre ister elde yıkarsınız, ister makinede yıkarsınız. Şimdi ben bunu şöyle gördüğünüz gibi dökeceğim. Çok su olmasına gerek yok. Tişört hani gömülsün. Bakın renginde beyazlarında açılma yoksa demek ki az gelmiştir karışım. O esnada biraz daha koyabilirsiniz. Şimdi ben bunu ne kadarlık bu? 1.750'likmiş. O kadar su koydum. Resimlere bakın. Ben bakıyorum şu an, onları kontrol edeceğim. Böyle batıracağım. Böyle de bekleteceğim. Sonra da rengi açıldığı zaman işte atıyorum 1 saat mi bekleteceksiniz ya da 1,5 saat mi bekleteceksiniz? Açılmaya göre onu işte su ılınınca bakacağım durumuna. Şu an çok sıcak çünkü. Griliği böyle de anlaşılıyor bakın. <laughs> Bakalım bu böyle beklesin. Sonra göstereceğim sizlere. Bakın suyun haline. 2 saat beklettim ben. Yemek yapmayla biraz dakikayı kaçırdım. Ama sürekli kontrol ettim. Kontrol ede ede ilerledim. Çünkü bu baskıların çıkmaması için. Şimdi yeterince o griliği akıttım. Bu bir de tam beyaz değil, kırık beyazdı. Bu bluz siyah kotun içinde yıkanınca gri oldu.
Şimdi bunu makineye atacağım. Makinenin içine tekrar renkli koymayın, aman dikkat edin. Çünkü renkli varsa, böyle kot tarzı boyayabilecek bir şey varsa beyazları mahvedebiliyor. Bazen böyle hani ben renkliyle beyaz atıyorum, o zaman olmuyor ama kot pantolon vardı. Sanıyorum kotun şeyi boyadı. Hiç durulamayacağım bunu. Benim yaptığım, çocuklar için yaptığım deterjan vardı. Belki yapanlar vardır. Onun içinde de çamaşır sodası var. Kalıp sabun var. Salamura tuz var. Şimdi mesela diyelim ki normal deterjanla yıkayacaksınız. Yine çok az bir şey makinenin gözüne çamaşır sodası koyun. Bütün beyazları beyazlatsın diye. Bakın şu an şöyle şu şekilde suyu bakın. O karalık da burada. İlk olarak akıttık. Islakken göstereceğim, kuruyken de göstereceğim. Zaten kuruyken ilk gösterdim sizlere. Pamuklu 40'ta dediğim gibi çamaşır sodası tekrar makine gözüne koyup karıştırıp o şekilde yıkama yapabilirsiniz. Deviri de düşürürseniz çamaşır sodası koyduğunuz zaman çamaşırlarınız yırtılmadan yıkamış olursunuz. Ben şimdi bunu atıyorum. Onları da göstereyim mi? Göstereyim. Benim yaptığım deterjan bu. Çamaşır sodası, blenderdan geçirdiğim kalıp sabun ve salamura tuz. Dediğim gibi yapılışı üste çıkacak. Şimdi çamaşırın miktarına göre 30 gramlık ölçüyle şöyle koyacağım. Pamuklu 40'ta çamaşır sodası ısıyı arttırıyor. Unutmayın. Devirde benim 650'de artık o standart. Yumuşatıcı çocuklara koymuyorum ben. O burada gördüğünüz gibi. Yıkasın. Islakken göstereceğim. Zaten videonun sonunda da görmüş olacaksınız. Şu an ıslakken bakın böyle kurusun, sonucunu göstereceğim. Zaten dediğim gibi açık beyaz değildi bu. Yani bu tarz beyaz değildi. Kırık beyazdı. O grilikten çıkmış durumda bu şekilde. Ama gene beyazladı yani. Kurumuş halini göstereyim sizlere. Bakın. Hatta öncesini tekrar yanına koyarım. Aldığımız yere baktım, kırık beyaz olarak geçiyormuş. Çünkü rengini unuttum. Baktım Allah'ım diyorum gri miydi? Ne renkti diyorum bu bluz. Ama kırık beyazmış. <laughs> Yani size yanlış bir şey söylememek için söyleyeyim. Normal beyazlar içinde olur. Bazen de ne oluyor biliyor musunuz? Hani tam böyle grileştirmiyor. Bölüm bölüm lekeler yapabiliyor. Aynı şekilde uygulama yapabilirsiniz. Mesela ben 2 saat beklettim. Akşamdan batırıp yine böyle baskılı bir şeyse gece kalkmak zor olabilir sizlere ama ara ara bakarsanız sabaha kadar beklerse daha çok etki eder. Makinede attığınız zaman her bir şey çıkmış oluyor. Bakın şu kısmında leke de vardı. Dondurma lekesi mi, süt lekesi mi öyle bir şeydi. Onu da çıkarttı. Şöyle bir de ben beyaz paketle göstermiştim. Şimdi beyaz paketle orada grili gözükmüştü. Şimdi Kırık beyazlığını göstereyim sizlere. Bakın şimdi böyle. Yani normal bluzun rengi böyleymiş. <laughs> Vallahi soranlar oldu diye, başıma da geldi diye böyle dedim göstereyim. Ama bununla ilgili gerçekten çok video var. Ev eşyasına uyguladığım kısmı da var o leke çıkarıcının yapmış olduğum şey. Hani sararmış eşyalarda, güneş sararması değil ama normal sararma, hani yağdan ötürü, isten ötürü sararmalarda kullanabilirsiniz. Bakın böyle bunun sonucu. Tekrar göstereyim. Hatta şöyle üstüme koyayım. Böyle rengini özüne döndüğünü görürsünüz. Mesela diyelim ki yaptınız. İlkinde tam böyle hani böyle bölüm bölüm olanları çıkartmadı. Çamaşır sodasını makine kısmına da koyun. Gerekirse Arap sabunu da koyabilirsiniz ama parlatıcı makinenin içine koymayın. Yani o karışımı tekrar soran olursa makinede olur mu diye olmaz. Uygulamada da anlattım. Valla bakın <laughs> eski haline döndü. Ne varsa sararmış gömlek yakası. Genellikle bayanlar erkek yakaları için soruyor. Rolon ve deodorant kullananlar koltuk altı için soruyor. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Koltuk altına mesela o karışımı göz kararı koyun. Benim daha önce ilk yaptığım videodaki gibi. Üzerine mesela bekletin, çitileyin. Atın makineye. O sararmayı oradan alacağınızı görürsünüz. Çok lekede gösterdim bunu. Leke çıkarıcı olarak zaten dediğim gibi yapmıştım ben bunu. Ama böyle grileşmiş çamaşırlarınız varsa ne olursa olsun böyle baskılı değilse kaynamış su dökmeniz gerekiyor. Baskılıysa suyu biraz havalandırmanız gerekiyor ki bu baskılara zarar vermesin diye. Umarım faydalı olur. Bu tarz bir çamaşır varsa, böyle makinede karışan şeyler varsa bazen dediğim gibi dalgınlığa geliyor, arada kaçıyor öyle. Bu yıkandıkça makinede renkli karışmadıkça içine daha çok mesela çamaşır sodası, o yapmış olduğum toz deterjan var ya, onunla daha çok böyle rengini alacak, haberiniz olsun. Dediğim gibi ilkinde olmadıysa ikinci batırma işlemini yapabilirsiniz. Çok böyle artık daha böyle boyandıysa onu o şekilde kendinize göre, çamaşırınıza göre, çamaşırınızın yapısına göre yine dikkatli bir şekilde uygulayarak yapabilirsiniz. Benim anlatabileceğim sanıyorum başka bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.